Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither nokta i o, Slither nokta i o oynayacağız arkadaşlar. Slither nokta i o dediğimde şöyle şurada. Bugün bu oyunu Play Store'dan kafama göre seçtim. Evet, baktım. Dedim hangi oyunu çekeyim. Ben de trendlere baktım. Orada Slither nokta i o gördüm ve yükledim. Yani bugünkü e, videonun başlığı Play Store'dan yüklediği bu yapılan Play Store'dan rastgele bir oyun oynadım. Şimdi arkadaşlar buraya e, isminizi yazıyorsunuz. Yazmasanız da olur. Bu isminizi yazmanızın nedeni eğer yılanınız çok büyüdüğümüz sağ üstte isminiz çıkıyor. Yok, yanlış. Hı, tamam. Hı. Tamam o zaman böyle olsun. Çok kelime de zaten kabul etmiyor. Arkadaşlar buradan ıı, skinleri ücretsiz alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bence bu Türkiye diye ben de onu alacağım. Şu alttakine basıyorsunuz. Bastınız. Ve arkadaşlar şu sol taraf hani boş ya. Oradan yönlendiriyorsunuz. Şu şöyle şu üçgen olan da hızlandırıyor. Şununla da hı, onu, onu da bir işe yaramıyor. Sadece üçgen hızlandırıyor sadece. Arkadaşlar eğer sizin yılanınızın vücudu başka bir yılanın kafasına değerse onun tüm yakaladığı yemlerin hepsini siz alıyorsunuz. Arkadaşlar zaten sağ üstte görüyorsunuzdur. E, isimler var ama oraya girmemiz için bayağı bir büyük olmamız lazım. Şöyle toplayarak şöyle yandık arkadaşlar. Şimdi tekrar diyelim. Hop, hop. Mesela arkadaşlar bu dev gibi ama ben bunu yutsaydım iyi olurdu dediğim anda yuttum da herkes geldi ya. Bana bir şey kalmadı ki. İşte hop. Arkadaşlar kendi vücudunuza çarptığınızda ölmüyorsunuz. Bence bu iyi olmuş. Kendi eğer vücuduna çarptığında o zaman mesela yılanları saramazdık böyle. Hata yaptım ya.
Digiturk'le Haziran ayında geleceğe ışık
Arkadaşlar reklam vardı, kapattım geldim reklamı.
Arkadaşlar oyun eğlenceli, yani oyun bir yarışma oyunu gibi düşünün. Çünkü isminizi orada çıkartmak istiyorsunuz sağ üstteki yerde. Daha önce ben bu oyunu yüklemiştim çok önceden. Yani öyle sıralamalara giriyordum ama bayağı bir büyük olmam lazım. Öyle olunca. Bu arada şarjımız azalmış. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bugün saat altıda diğer videoda gelecek. Diğer videolarımı da mutlaka izleyin. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olun ve like atın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için yorumlara Instagram hesabınızı yazmak ve katılmak istiyorum yazmak. Yani katı, katılmak istiyorum yazmazsanız bile Instagram isminizi yazın. otuz Chrome çekilişine siz de katılın. Zaten bayağı bir vereceğiz herkese. Yani tek kişiye değil bir sürü kişiye vereceğiz. Şimdi böyle toplayalım. Aha. Hemen gidelim. Şöyle alalım. Hop. Hop. Oyun bir kastı gibi. Arkadaşlar bu arada P E S iki bin yirmi mobil istiyor musunuz? Mutlaka onu yazın. Şu anda bir de Brawl Stars, Brawl Stars mahalle turnuvası yapacağız. Onu da videoya çekeceğim arkadaşlar. Yani çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Arkadaşlarım da bayağı bir güçlü bizim grup, bizim grupta. Ben, Yusuf, Yusuf Han değil arkadaşlar, Yusuf ve Emirhan var. Onları da videoda gösteririm size. Karşı rakibimiz ise Gökhan, e, Muhammed ve başka kimin olduğunu bilmiyorum ama ikisini tek biliyorum. üçe üç oynayacağız. Haritaları da Emirhan biliyor çünkü ben başkan değilim. Hop. Arkadaşlar ben bir günde e, sekiz karakter çıkardım. Ama bayağı bir oynadım arkadaşlar. Şu anda toplam dokuz karakterim var. Zaten birinci Shelly direkt kendisi veriyor. Hop. Şu anda da yedi yüz kupadayım. Şöyle. Arkadaşlar turnuvadan sonra size klanı da göstereceğim. Şu anda neden klanı göstermiyorum? Çünkü e, turnuva yapacağımız için sadece kendi arkadaşlarımız var ama turnuvadan sonra herkes gelebilir. Hop, az daha ölüyordum. Mesela bu el çok uzun dayandık. İnşallah ölmeyiz.
Arkadaşlar yorumlara eğer hemen yazarsanız bugün akşam altıda ne gelsin. Ama bizim aklımıza bir oyun var. Dışarıda çekilecek güzel bir oyun. Eğleneceksiniz bence. Dışarıda arkadaşlarım olacak. Konuşurken öldüm.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati.
Arkadaşlar yine reklam çıktı. Kapattım. Bu sefer bir skinimizi değiştirelim şöyle. Ne yapalım? Bence bu mu? Bence bu olsun. Ama burada sağ en alttakinde ne var? Aa, kendiniz mi yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben kendi yılanımı yapacağım. Şöyle. Hepsine basıyorum sırayla kafama gelen. Yaptım. Arkadaşlar bu yılan bizim oldu. Bir daha söyleseniz yapamam bence. Şimdi başlayalım direkt. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini ben kıstım. Hop. Hop. Şöyle şunları almam lazım. Şunu da alayım. Arkadaşlar eğer böyle hıza bastığınızda yılanınız küçülüyor. Yani haberiniz olsun. İlk başta söylemeyi unuttum. Benim de daha yeni aklıma geldi. Arkadaşlar biz kaç el yandık? Mesela dördüncü sırada No diye biri var. O halen yanmamış mesela. Ben de az daha sıralamaya bakarken yanıyordum. Hop. Aldım. Korktu o, çekildi hemen. Hop şöyle gelin de aldım. Arkadaşlar böyle sarmaya çalışıyorum. Sarmaya şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bunu sararsam çok iyi olacak. Sardım mı sardım. Arkadaşlar da ben eğer hata yaparsam dedim de yuttum. Şöyle hop. Arkadaşlar bu arada dışarıdan sesler gelebilir. Çocuk sesleri veya kuş sesi. Balkonun kapısı açık. O yüzden. Ve arkadaşlar videoyu çekmek için erkenden uyandım. Çünkü size söz verdim. Saat iki ve akşam altı. Arkadaşlar dün akşam altıda atamadık. Bir sorun oldu o yüzden, ama bugün akşam altıda gelecek. Mesela arkadaşlar videoyu atarım. Mesela ikiyi on geçe, ikiyi yirmi geçe falan gelebilir. O benden dolayı değil. O yani internetin ya hızından ya da mesela diyelim bir video iki gigabayt ise ben o videoyu arkadaşlar saat ikiye yetiştirmem için sabah altıda atayım ki altıda değil de öyle abarttım.
Bir yedide ya da sekizde atayım ki altıya yetişsin. Çünkü daireden son çıkan kazanırdı arkadaşlar. Biz sabah çektik. Attığımda akşam oldu. Bayağı bir uzun sürmüştü hatta o. Akşam yüklenmişti. Ama bilmiyorum. Mesela bir on dakika geç gelebilir. Ondan bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada da büyüdük ha. Bayağı bir büyük olduk. Arkadaşlar hani biz isim koyuyorduk. Bizim ismimiz azıcık oluyor. Bunlar nasıl? Sağ üsttekine bakın arkadaşlar. Nasıl o kadar isimleri oluyor. Ben de bir deneyeceğim şimdi ama ölmen, ölmeyeyim. Arkadaşlar eğer büyük oldukça da yavaşlıyorsunuz. Şöyle şu yılanı sarmaya çalışıyorum maviyi. Hayır hayır tamam. Ama arkadaşlar iki yılanın arasından nasıl çıktı? Şöyle hemen kısadan hop. Aha. Kastı. Bir şey oldu. Şöyle hop hop. Daha ölmüyor da ya. O da dönüyor. Sonunda aldık. Az daha ölecektim. İsmimiz daha çıkmadı. Hop. Şöyle bu ikisini saracağım. Ama bunlar hızlı. Böyle yavaş olan şu. Heh. Şöyle bunların hepsini sararsam var ya. Aha. Sarabilir miyim en azından? Hayır arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Arkadaşlar hız kullandı. Beni geldi yendi. Son bir el daha oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu oyun böyle size göstermek amaçlıydı. Hop. Bu neydi? Ne olduğunu ben bile anlamadım. Tekrar oynayayım. Sözde benim onu yutmam lazım kafa kafaya geldiğimde. Hop. Aha. Alırım böyle işte. Yandım arkadaşlar. Bu da son elimiz olsun. Gerçekten son.
Arkadaşlar bu sefer de ben büyük bir yılan şöyle yuttum. Bu sefer büyük olduk direkt çünkü sinirlendim hemen. Gittim o büyük bir yılanı yuttum. Hop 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 hop. Arkadaşlar böyle eğer yemleri top böyle yani toplayanlar vardır da böyle çok zor oluyor yani yavaş gelişiyorsunuz. Sıralamaya yani ne kadar öyle yaparsanız daha geç sıralamaya girersiniz. Şöyle hız kullanıp yakaladım. Sardım bu üçünü, daha bence kurtulamazlar. Arkadaşlar hepsini yuttu. Şöyle tamam. Böyle hop. Hangilerini yutsam. Şöyle burada bayağı bir bunlardan var. Hop. Alacağım, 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 alacağım. Hop. Yine hata yaptım ya. Yine yeneyim derken hata yaptım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar böyle kendi yılanınızı yapabiliyorsunuz. Yani size de hemen bir yapayım. Şöyle mesela ok diyelim. Tamam, bu bizim yılanımız oldu. Buradan online oynayabiliyorsunuz. Onlar bilgisayarda sanırım. Buradan herhalde bilgisayara karşı buradan da isminizi yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da bilmiyorum, burada ayar var. Mesela parmağınızla böyle götürebilirsiniz. Ve böyle ben bunu yapacağım. Unuttum bunu. Hatta göstereyim hemen şöyle. Nerede bir yılan gidip hemen öleceğim. Gel benim. Aha. Aha. Sözde son elde. Son el deyince bana bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle alayım. Hemen çarptım arkadaşlar.
Sayın konuklarımız.
Evet arkadaşlar, mesela bana eğer oyunu yükleyin derseniz iki, iki şey söylerim. Bir yandan indirin, bir yandan da indirmeyin demeyeyim de, bir yandan çok iyi, bir yandan kötü. Mesela arkadaşlar oyun eğlenceli, sıralamaya girmeye çalışıyorsunuz, bir yarışma oyunu. Ama çok reklam çıkıyor arkadaşlar. Ben reklam çıkmasını hiç sevmedim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olun. Ortada o yanda çıkacak iki videodan da diğer videolarımı izleyin. Anketi de oylayın. Görüşürüz. Bay bay.